Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. 751 kupayım şu anda. 900 kupaya ya da 850 kupaya kadar gelmeye çalışacağız. Hemen kardeşim karakterini seçsin ve başlayalım. Ben Edgar'la oynuyorum. Kardeşim gördüğünüz gibi Max'le oynuyor. Bu arada kardeşimin 46 tane karakteri var. Hatta herhalde 47 oldu. Hiç Edgar yok. Edgar yok. Ne gitti boşu boşuna? Bir şey olmaz.
Zaten hızlı doluyor bir de.
Geliyorum alacağım şimdi. Arkadaşlar şu çalıdayken şunu yapmam gerek benim.
Ya bir çalıya girdi adam çıktı ya.
Sen öldün mü?
Evet. Çalıya girdim adam
Benim oralarda adam var mı?
var. Senin
Aldım mı niye?
ya. Değil oldu.
Ben birini daha aldım burada.
Bir tane hayır abi ne yapıyorsun? Neden oradan gidiyorsun?
Abi ne yapayım?
Oğlum yanından geçsene.
Ya orada sıkışıyordum. Bulutlardan geçiyordum. Gel sen lan buraya. Sen gel lan buraya.
Abi tamam. Aldım. Gelme ama ya. Benim öyle.
CEO of Brawl Stars.
Canım yok.
So awesome.
Sen benimkini almıştın. Arkadaşlar birinciyiz. Bütün haritayı biz olmuşuz.
Ya ben bir kişi aldım.
Ben 7. Tekrar oyna. Bakayım görev olmuş.
Ya görevlerin hepsini dolana kadar çok zaman oluyor.
Baksana benim görevlere.
Benim 8 tane var.
Bakayım şimdi. Ben yaptım ama iki satır böyle. Üç satır.
Ben ikinci satırdayım şu an.
Videodan önce.
Şaka var.
Bir şey olmaz.
Yalnız bir tane Crow var, kostümü çok iyi.
Gördüm. Neden dikkat edin ya?
Dikkat edin.
İyi oynuyorsun iyi lan. Sana bir şey diyeyim mi? Hani özel gücü dolduran bir tane şey var ya.
Aa, burada.
Bu Crow mu diyorsun?
Ha, bu değil. Öldüm başka.
Ana yalnız öldüm.
Öldün mü?
Ama şey olduğu için, onun menzili uzak olduğu için. Dur geliyorum hemen, aldın sen onu, alırsın. Yakında durma.
Hayır. Ben de yakından hepsini isabet ettirebiliyorum ama.
Geldim lan. Şimdi bana yap onları. Hop bir de. Bak. Abo! Yeter ya. Aldın onu, aldın onu.
Oha ya.
Abi ne yapıyoruz biz ya?
Boşa gitti bir tanesi.
Bir daha. -1 kupa yedim.
Bambi arkadaşım.
Allah belanı. Bu neden çalışmıyor ya?
Onun şeyi yok ya. Eksik bir parçası var o yüzden. Taşıyamazsın ama onu. Ne yapıyorsun? Sen boş ver abi, hadi oyna. Sen başka yüklere git, ben burayı alıyorum.
Ben adamlara gidiyorum. Sen yük topla. Frank'i aldım. Öleceğim ama. Öldüm.
Poco'ya.
E ne yapayım? Canım 2000 falan da.
Aa, Maze var.
Onu neden sıçıyorsun?
Maze var. Maze. Kötü mü?
<laughs> Mısır.
Birisi değil mi?
Abo abo. 9 9 şöyle Frank varmış orada. Yüklü. Sen yük topla.
Onu göremiyorum ki.
O zaman da bak ben şu Frank'i almıştım.
Şurada birisi vardı.
Frank var.
Ben Shelly'e gidiyorum.
Kaç.
Gel lan. Gelin. Gel gel.
Gel lan tamam.
Gel lan. Gel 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 gel.
Kim o?
Abi bunlar iki kişi aldı.
<laughs> Ne yapayım?
Neden gidiyorsun sen? Özelliğini kullansana.
Canım istedi. Şimdi tekrar oyna. Sen kaç kupa aldın? 4.
Sen?
Ben de. Şu anda aynı gidiyor. Tam aynı gidiyor.
Ne?
Şeyler. Telefonlar aynı gidiyor tam. Başladı.
Gitsene başka bir şey. Ölsene oğlum. Ben sana vuracağım. Ben sana vuracağım. Öldü mü?
Ölüyorum.
Ölme ölme, geliyor.
Ya alıyordum da. Kaçtı son anda.
Al lan buna bir.
Onun arkadaşı Daryl yalnız. Tamam. Al sana. Neyse aldım, alırım ben bunu. Lan vursana.
Oğlum vuruyor. Grom olmuyor.
<laughs> Arkadaşlar şu anda
Çok heyecanlı. Al lan onu Melodi.
Melodi var lan arkada. Grom. Melodi.
Arkadaşlar.
Abo.
Aldım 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 aldım.
Helalsin. Daryl'ı da alırsın. Helalsin. Gel alırız bunları gel.
Dur,
Birlikte. Grom zor şu anda almak. Grom almak.
Melodiyi alıyordum da ben. Öleceğim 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 öleceğim.
Ya tam Melodi'yi alıyordum.
Abi Melodi'nin iki tane ulti fazla.
Oo! Kaç kaç kaç. Kaç. Dur 8 saniye, 7 saniye dur. Hadi ya bu maçı yeneceğiz hadi. Allah bok yeneceğiz.
Öldük ya. Hadi oğlum aldım aldım.
Geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi onu da yapacak bir şey yok.
Böyle o. Devam
Hayır hayır devam. 15 yükleş. Hadi.
Yeni geldi yeni.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar 12 3 13 12 3 dakika olsun, kapatacağım videoyu. <laughs>
Biraz daha yapalım.
8 dakika oldu.
Hadi git bakayım. Başka bir yere. Oğlum git başka bir yere. Git.
Tam adama gidiyorum. Adamam adama. Gelin lan buraya. Aa dok dok. Aldım.
Kral. Biliyorum.
Ha!
Tut gel lan. Hadi bana gel.
Artık yendik. Benim yüküm fazlalaştıysa yendik.
Öleceğim.
Ah ah ah. Şaka yaptım abi, şaka yaptım. 85 canım kaldı oğlum. Abo.
85 oldu abi.
Gel lan şimdi abi, şaka yaptım. Abi. Abi.
O sen kime diyorsun öyle?
Abi. Hayır, yanımda Shelly var. Yanımda Shelly. Hayır Eymen kaç. Eymen, Eymen kaç. Ya Eymen.
Tam özel gücünü kullanacaktım.
Hepsinin aralarına giriyorsun ya.
Tam da özel gücünü kullanacaktım.
Bir de ortalarına giriyorsun.
Ana ben yanlışlıkla tekrar oyuna dönüyorum unuttum. Anne. 3 kupa kaldı. Efsanevinin süper hediyesine.
İyi oldu. Arkadaşlar ya çok şanslıyım ben.
Arkadaşlar bunu yenelim abi hadi. Ben dur dur ben karakter değiştireceğim. Ben de destan.
Neden bu kadar az kupa kastık biz? Ha, benim de 50 kupa falan kasmışız. Nasıl lan? Ben 751 kupaydım. 20 kupa kasmışız.
Abi hadi. Seçtim. Abi hadi.
Ya tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Allah Allah. Bir salmıyor ya.
Bak bu sefer yeneceğiz. İkimizinki de destansı çünkü.
İkimizin de destansı diye yeneceğiz diyor mal ya. Max gizemli mi?
Ne mi?
Hmm.
Ha.
Ya al!
İnternet mi?
Hayır. Bu ikisini alacağım ben sana.
Gel lan hadi. Hadi gel. Gel lan. Gel lan. Bana gel lan adamsa.
Dal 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 dal.
Bana gel lan.
Ya Eymen nasıl sana gelsin? Gelse alacak seni. Al işte.
Uzaklaştıracaktım ben onu ya. Şeye çarptı.
Al işte ya. Kaçsan var ya. Tekrar oyna desene. Mal ya. Emzi açıyorum az kaldı. Kenji var. Kenji.
Abi!
Aa, ben görmemiştim Dogu'yu.
Dog'u ben aldım zaten. O bir daha doğdu.
Evet.
Tekrar oyna.
Çok kupa kaybettim.
İki kupaya mı diyorsun? O da bir kupaydı işte. Bu sefer de bir kupa kaybettik.
Evet. Yani 7 kupa eksildi benden.
Ne alaka oğlum, mal mısın sen? İki defa bir kupa eksildi, 7 kupa eksildi diyor adam ya.
Evet.
Ben şimdi bunları alacağım.
Oğlum hani 97 idi ya. 7 değil. 97 idi ya.
Aa! Edgar hepimizi aldı ya. Ben aldım ikisini. Edgar da geldi beni aldı. Kal orada. Oğlum sen 500 şeylik melodiden neden saklanıyorsun? 500 canlı. Lan melodinin içinden <laughs> Leon çıktı. Abo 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 abo. Ben şimdi öldüm. Kal orada, kal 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 kal. Abi daha 4 takım var hala. Size bir şey diyeyim mi? Şu Edgar'la şeyi almamız gerek şu anda. Bak.
Yaptım.
Geldim. Kaç. Aha! Eymen kaç. Eymen uzaktan vurursun belki. Saklan orada, saklan. Saklan orada. Lan yine çıkıyor geri zekalı. Tam saklan orada. Abo sıçtık. <laughs> Abo. Kaçıyoruz. Geldim bir saniye. Abo abo. Abi tam alıyordum, 300 canı kaldı ya.
Tabii.
Evet 300 canı kaldı.
Ben de vurdum onu.
Yalnız o melodiyi alsaydım ben almıştım diye.
Aa dur, ben şeyi açıyorum.
Tekrar oyna.
Dur dur, ben efsanevi açıyorum. İnşallah bir kupa falan kalmamıştır.
Senin yüzünden ben de ender çıkarım.
Arkadaşlar, efsanevi sitede diye açıyorum. 8000 kupa hayırlı olsun.
Şu anda size gösteremiyorum ama. Bu arada video ne kadar oldu?
Biz.
15.
La.
Bu arada videoyu da kapatacağım.
O.
<laughs> Arkadaşlar, Emz'in yıldız gücü çıktı.
Heyecan diye bir şey. En süper saldırısının etki alanında bulunan her bir düşman savaşçı için saniye başına
İyi 518 mi? O iyi.
718 sağlık kazanır. 518. 700 diyorum.
Ben 518 diyorum, bakmadan adam 700 diyor ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.